Öğrencilik zamanında çok fazla dışarıdan yemek yemiyordum. Çünkü bütçem kısıtlıydı. Böyle binde bir gidiyorduk genelde. Haftada bir, belki haftada bir bile değil, ayda bir falan gidiyorduk. Çünkü dışarıdan yemek çok daha maliyetli oluyordu. Bir de her yer güzel yapmıyordu yemeği. Bazı yerler çok pahalı oluyordu. O yüzden gidemiyorduk. Onun yerine böyle kendimiz malzemeleri alıp evde yaptığımız zaman çok daha lezzetli, çok daha verimli, çok daha güzel, uygun fiyatlara yemek yiyebiliyorduk. Ama dediğim gibi hani arkadaş arasında böyle biri davet ettiği zaman ya da kararlaştırdığımız zaman, çok acıktığımızda falan toplanıp gidiyorduk abi. Yeni bir dönerci açıldı. Açız, hepimiz açız. E, Oturup dedik ki yani çıkışta bir şeyler yiyelim beraber, toplanalım. Nereye gidelim falan diye düşündük. Zaten gidebileceğimiz yerler kısıtlı biliyorsunuz. Ya dönerciye gideceğiz ya dürümcüye gideceğiz vesaire. Dediler ki yeni bir yer açılmış. İşte tavuk döner falan çıkarıyor. Uygun fiyatları var. Açılışa özel güzel bir indirim yapıyorlar. Beraber toplanalım, bugün oraya gidelim dediler. İyi tamam dedik. Gittik. Açılış olduğu için bir de fiyatları da uygun olduğu için tıklım tıklımdı zaten. Görmeniz lazım. Yani oturacak masa yok. Millet ayakta falan bekliyor böyle. Dedik ki ayakta yemek yiyemeyiz. Bekleyelim en azından. Hani birazcık içeri sakinleşsin ya da herhangi bir masa boşalsın, biz oraya oturalım. Bir tane kız çalışan garson vardı, tamam mı? Gittik rica ettik. Dedik ki biz dört arkadaş beraber bir tane masa istiyoruz. Ee, İçeride oturan müşterilerden herhangi birisi kalktığı zaman bizi alır mısınız yerine? Tamam dedi. Tabii olur dedi. Biz beklemeye başladık işte, dışarıya çıktık. Kapının önünde sigara içtik biraz. Ondan sonra garson bizi çağırdı, dedi buyurun dedi. Bir tane masa boşaldı, oraya oturabilirsiniz dedi. Geçtik oturduk abi. Ne yiyelim dediler. Dönerciye geldik. Ne yiyebiliriz? Hani en iyi seçenek ne? Tabii ki de hepimiz zurna dürüm yiyeceğiz yani. Tavuk döner yiyeceğiz. Başka bir seçeneğimiz yok. Dedik tavuk döner alalım bari. Zaten e, hızlı hızlı herkes ondan tüketiyordu. Yani adam kesiyor kesiyor yolluyor, kesiyor kesiyor. Taze görünüyordu yani. Dedik tavuk döner yiyelim. Tamam dediler. Dediğim gibi kalabalık olduğu için verdiğiniz sipariş öyle hemen zınk diye çat diye gelmiyor. Adamların garsonları falan da kısıtlı olduğu için bir de çay ikramları vardı. Ama çay ikramları böyle şey, self servis. Yani ayağınıza getirmiyorlar. Ücretsiz zaten. Birçoğu mekan genelde çayı kendisi ikram ediyordu. Ama orada self servisti, gidiyordun kendi çayını alıyordun. Dedim ki yemek yiyene kadar, hani yemek gelene kadar uzun sürecek belli ki. Gidelim çay alalım. Gittik abi, çaylarımızı doldurduk. Masamıza tekrardan oturduk abi. Biz kendi aramızda sohbet ediyoruz. Yani muhabbet çevirmeye çalışıyoruz. Buğra telefonun içine gömüldü abi. Tamam mı? Kendini düş dünyaya kapattı. Artık orada ne yaşıyor, kimle konuşuyor, neler düşünüyor hiç bilmiyoruz. Çayı bile zorla doldurdu zaten. Biz bir şey sormadan kesinlikle cevap vermiyor. Sadece öyle yanımızda telefona başını gömdü, bakıyor. Ben takmadım, dedim herhalde önemli biriyle görüşüyor, takıldığı biri var, görüştüğü biri var vesaire. Hani darlamak istemedim.
Şöyle beni bir dürttü. Bilal baksana dedi. Ne oldu dedim. Kanka dedi bir kızla konuşuyorum da dedi. Konu müziklere geldi. Hani ne tarz müziklerden hoşlanırsın diye sordu bana. Sence dedi hangisini söylemeliyim? Yani şimdi Buğra'cığım şöyle bir durum var. Kız senin müzik zevklerini merak etmiş belli ki. Hani hangi müzikleri dinlediğini merak ediyor. Dolayısıyla kanka kendi dinlediğin en çok sevdiğin müziklerden bir tanesini söyleyebilirsin. O tarzları söyleyebilirsin. İyi de dedi kanka yani hangisi ama dedi. Yani hangisini söyleyeyim? Şimdi o zamanlar, hatta o zamanlar da değil, evren ve kainat oluştuğundan beri genelde Türkçe şarkılar gençler için cringe adı altında nitelendiriyor. Yani çoğu işte Türkçe şarkı cringe olarak adlandırılıyordu. Ve dedim ki yani Türkçeden çok fazla örnek verme o zaman kanka. Biraz daha böyle yabancılara odaklan. Ceza'yı söyleyebilirsin, Sagopa'yı söyleyebilirsin. Onların haricinde yabancı pop dinliyorum diyebilirsin. İşte yabancı şarkılardan örnek verebilirsin dedim. Tamam işte hangilerini söyleyeyim dedi. Yabancı pop diyorsun da hangisi? Kanka işte hangilerini dinlediğini bilmiyorum ki. Sen hangilerini dinliyorsan onları söyle. Onlardan birini söyleyeceksin işte. Sen hangilerini dinliyorsun dedi. Ben mi? Yani ben Eminem falan dinliyorum. O zamanlar Black Eyed Peas vardı. Bilenler var mı bilmiyorum. Bu hani boom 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 gotta get that boom boom o şarkı var ya, o şarkının o şarkıyı söyleyen adamın müziklerini falan dinliyordum. Marshmello dinliyordum. Gustavo dinliyordum. Gustavo Lima bilenler varsa efsanedir. Bunlara örnek verdim dedim kanka bunlar yani bunları dinliyorum. Tamam kanka çok teşekkür ederim eyvallah dedi. Döndü önüne abi, telefona gömüldü yine. Dedim Allah Allah yani olabilir olabilir yani kendi müzik zevklerine belki de güvenmiyordur. Belki de çok salak saçma şeyler dinliyordur yani. Ee, aklına da o esnada bir şey gelmemiştir, böyle kitlenmiştir. Benden destek aldı diye düşündüm ilk başta. Ben böyle düşündüm açıkçası. Neyse abi biz hala yemekleri bekliyoruz gelsin diye. Bu yine böyle beni dürterken, beni dürtmek için elini uzatırken çayı döktü. Sıpsıcak çay masanın üstüne döktü. Aktı yerlere merlere, her yer battı amına koyayım. Sonra garson gördü. Of pof çekti. Zaten içeri çok kalabalık. Zaten ortalık kıyamet gibi. Bir de bizim masanın üstüne çayı döktüğümüzü görünce bayağı bir ofladı pofladı. Geldi sağ olsun işte temizlemek için yardım etti. Ben de yardım ettim. Ne oldu dedim. Kanka dedi önemli bir şey daha soracağım dedi. E sor dedim. Kızlar dedi sence en çok hangi burçlardan hoşlanır dedi. Yani kızlar en çok hangi burçlardan hoşlanır mı? O nasıl bir soru oğlum? Yani kızdan kıza göre değişir kanka. Hani ben burçlardan açıkçası çok anlamıyorum da. Genel olarak bir burç var ve o burç çok popüler diye bir şey varsa onu ben bilmiyorum dedim. Öyle bir şey var mı yok mu bilmiyorum da. Herhalde dedim her kızın kendisine göre, kendi burcuna göre farklı bir burçtan hoşlantılığı vardır dedim. Peki dedi o zaman ikizler burcu varsa karşıda ben dedi hangi burç olmalıyım? Sen hangi burç olmalı mısın? Şu anda mı olacaksın? Yani hayır dedi olmayacağım da sence hangi burcu söylemeliyim dedi ikizlerse. Hangi burcun burcun neyse onu söylemelisin dostum. Çok basit. Sen hangi burçsun kanka? Bilmiyorum dedi. E E'si ikizlere en çok hangisi gider dedi. Ya ben de bilmiyorum da kanka bu öyle bir şey değil.
Sen olayı çok yanlış anlamışsın kral bak. Bu öyle bir şey değil. Bir burcu sahiplenemiyorsun. O bir evlat değil. Bu o bir elma armut değil. Gidip bakkaldan yarım kilo ikizler burcu satın alayım diye bir şey yok yani. Sen aslansındır mesela. Aslan burcu var mıydı lan? İnşallah vardır. Koç vardı ama ona yüzde yüz eminim. Hadi koçtan örnek vereyim. Diyelim ki sen koçsun. Sen koçsun kanka. Bitti, konu bitti. Direkt koçsun yani. Hani hadi ben bugün ikizler burcu olayım. Hadi ben bugün balık burcu olayım diyemiyorsun yani. Öyle bir şey var. O yüzden dedim sen hangi burçsan onu söylemen gerekiyor bence. Hani eğer burcunu sorduysa onu söyle. Sen beni sen benim burcu siktir et diyor. İkizlere en çok ne gider diyor. Ama Google'a yaz. Bilmiyorum ki burçlar nasıl oluyor. Ben inanmıyorum da zaten burçlara inanan biri mal olabilir. Bak burçlara inanan birine şey de inandırabilirsin. Mesela Hulk gerçek diyebilirsin. İnanır bu arada. Hatta şey de diyebilirsin. Ben Herobrine'im amına koyayım da diyebilirsin. Ona da inanabilir. Ben Spider-Man'im de diyebilirsin. Ya da ben Superman'im de diyebilirsin. Onların hepsine inan- inanabilir yani. Hatta sana daha güzelini söyleyeyim. Maddi açıdan da zengin olabilirsin. Elinde satlık köprü var dersin, ona da inanabilir yani. Genelde burçlara inananların zekası bu oluyor. Dolayısıyla dedim ki hani bunlar boş işler. Madem senin amacın ve niyetin yalan söylemek dostum. Madem kızla uyumlu olmaya çalışıyorsun. Google'a yaz. İkizler Burcu hangi burçlara evrilir ya da hangi burçlardan hoşlanır? Oradan sana çıkacaktır illaki. Onu söyle, yapıştır gitsin amına koyayım. Zaten yalan söylemeyeceksin mi? İyi tamam kanka sağ ol dedi. Teşekkür ederim dedi. Bu girdi Google'a harbiden gitti şey yazdı işte. İkizler Burcu hangi burçlarla meçlenir? Allah'ım sabır. Mal amına koyup kafayı yemiş. Sonunda yemekler geldi abi. Oturduk yemekleri yedik bir güzel. Tabi bu Buğra gerizekalısı hala telefonda. Yani bir ısırık alıyor telefona bakıyor. Bir ısırık alıyor telefona bakıyor. Durdu durdu. Ağzında dürüm. Bak bir elinde telefon. Bir, bir şey ağzında dürüm. Dirseğiyle beni dürtüyor. Kanka ne oluyor? Ne oldu? Yine ne var? Ne ne istiyorsun? Ha söyle. Nereye götüreyim dedi. Kimi? Ya dedi kızla buluşacağız. Nereye gidek? Kanka bir kafeye götür çay için. Oldu mu? Hangi kafeye götüreyim dedi. Birader fark ediyor mu bu kadar? Yani ben sana desem ki mesela örnek vereceğim. Bir tane çay bahçesi söylesem. Oraya götür desem okey mi olacaksın dedim. Evet dedi. Bura bir şeyin farkında mısın? Sen bu kızla flörtleşiyor musun? Tabii dedi. Yo öyle bir şey yok ki. Nasıl yok dedi. Kızla ben flörtleşiyorum. Sen değil. Nasıl dedi. Senle de mi konuşuyor dedi. Yo benle konuşmasına gerek yok ama benle flörtleşiyor. Senle değil, haberin olsun. O ne demek lan, hiçbir şey anlamadım dedi. Yani bana diyor ki net konuş. Üstü kapalı konuşma. Bir bok anlamıyorum diyor. Anlamazsın kanka zaten. Oğlum kızın sana sorduğu bütün soruları niye bana soruyorsun kanka? Kız seninle flörtleştiğini sanıyor. Kız benimle flörtleşiyor amına koyayım. Soruların cevaplarını hep ben veriyorum. Yani nasıl oldu bu iş? Ne alakası var oğlum? Nereden bilecek dedi. Oğlum nereden nereden bilecek ne demek kanka?
Birincisi burcunu yalan söyledin. Hangi müziklerden hoşlanıyorsun dedi. Benim müzik zevkimi söyledin. Kızı nereye götürmek ist yani kız sana işte nereye gidelim diye sormuş. Ben çay içmeye gidin dedim. Sen çay içmeye götüreceksin kızı. Kız beni tanıyor, beni biliyor aslında. Aslında sen sen yoksun. Sen şu hele telefonu ver de sen aradan çekil kanka. Valla iki dakika dedim aradan çekil kanka, ben devam edeyim yoluma. Valla böyle olmayacak çünkü. Oğlum saçmalama dedi. Arkadaş arasında dedi. Olur böyle dedi. Birbirimize dedi taktik veririz dedi. Ne var yani dedi. iki üç tane soru sorduysak bir yerim mi eksildi diyor. Konu benim bir yerimin eksilip eksilmemesi değil kral. Kız seni tanımaya çalışıyor, sen beni tanıtıyorsun kıza. Kendini tanıttığını sanıyorsun da beni tanıtıyorsun. Sen orada birazdan sana şey diye de sorar. Hangi pozisyonu seviyorsun diye de sorar. Onu da gelip bana mı soracaksın kanka? Allah aşkına dedim, hani her şeyi sormana gerek yok. Tamam. Önemli bir şey olur. Önemli bir karar vermen gerekir. Gel danış amına koyayım. Ben sana sorma demiyorum. Zaten erkekler birbirine danışır böyle şeyleri. Ama kanka ottan boktan, çükten mükten böyle garip garip şeylerin hepsini bana sorarsan kız oğlum kızla bir konuştular. Yemin ederim bak cevapların hepsini ben verdim kanka. Kızın karşısına bir gidecek, kız tanıyamayacak. Sen kimsin amına koyayım diyecek. Verdiğin cevaplara bak bir de sana bak diyecek yani. Bir atıyorum gidecek mesela türkü dinleyecek. Diyecek sen türkü mü dinliyorsun? Örnek veriyorum tabii. Şu an türkü dinlemiyor da tamamen örnek verdim. Ya oğlum dedi idare et dedi, işte soruyoruz dedi. Rahatsızsan sormayız amına koyayım tamam dedi, küstü böyle, tamam mı? İyi dedim tamam sor kanka ama dedim hani abartmadan. Benden akıl al. Benim fikirlerimi al. Bak benden akıl al sadece. Mesela sana bir soru sorsun, tamam mı? O soruyla ilgili benden akıl al kanka. Benim direkt kendi düşüncemi alıp copy paste yapıp kıza gönderme mesela. Kendi yorumunu kat içine. O zaman sen olmuş oluyorsun. Yoksa sen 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 değilsin ama sen bensin amına koyayım o zaman. Kafanız ya, beyniniz yandı deme. Beyniniz, sizin de beyninizi yaktım. İşte takıntılı insanlar genelde böyle oluyor. En doğru cevapları vermeye çalışıyor. Ama biraz relax olun, chill olun. Bir kız zaten senin müzik zevkinden dolayı sevmeyecekse siktirsin gitsin, sevmesin kanka, gerek yok. Tamam kanka dedi. Bu birazcık da alındı galiba. Sustu. Hiçbir şey söylemedi. İşte telefona gömülmeye devam etti. Yemekleri yedik. Ben dedim hadi beyler kaçıyorum. Kendinize dikkat edin, hani yeter benden bu kadar. Ee, eve gideyim artık. Ayrıldım yanlarından, eve gittim. Tamam mı? Böyle iki üç saat falan takıldım. Telefonum çaldı. Buğra arıyor. Ne oldu Buğra dedim. Kanka dedi bir şey soracağım dedi. Ama dedi bu sefer önemli. Tamam Buğra sor. Gene ne oldu? Ne, ne sordu kız gene? Yok dedi bir şey sormadı. Bir karar vermem gerekiyor dedi. Ne karar vermen gerekiyor? Ya dedi bunun bir tane kız arkadaşı varmış. O da dedi gelmek istiyor bizle. Bana sordu. Hani benden izin istedi. O da gelsin mi diye. Sence dedi kız arkadaşı gelmeli mi gelmemeli mi? Tamam Buğra. Bak ilk defa doğru bir şey yaptın amına koyayım. Bunu sorabilirsin kanka. Çünkü böyle şeyleri sorabilirsin. Bunlar özel şeyler değil. Senin kişiliğinle, tam yine senin kişiliğinle alakalı da yine de bununla ilgili fikir alabilirsin. Bence dedim yanında kız arkadaşının gelmesi çok mantıklı olmaz. Sizin için aşırı romantik geçmez. Daha böyle eğlenceli bir ortam olur. Gülmeli, eğlen- eğlenmeli bir ortam olur. Bir de kız arkadaşını hiç tanımıyorsun. Belki kıskancın tekidir. Belki erkek arkadaşı yoktur ve arkadaşını kaybetmek istemiyordur. Yani seni senden soğutmaya falan da çalışabilir. Dolayısıyla dedim hani nazik bir şekilde hani kıza şey de deme gidip Hayır lan siktir git oradan, kesinlikle gelemez de deme kıza. Ama kıza git insan gibi de ki ya ben biraz daha baş başa olsun istiyordum hani. Tam kız arkadaşınla gelir ama o sonra gelir. Onu yani bizi sonra tanıştır. Hani hazır değilim şu an onunla tanışmaya. Önce biz bir baş başa kalalım, birlikte olalım. Ondan sonra kız arkadaşınla tanıştırırsın beni diye nazikçe söyleyebilirsin dedim. Hani kaba bir şekilde hani gelmesin hayır öyle şey olur mu falan demene gerek yok dedim. İyi tamam kanka teşekkür ederim dedi. Kapattı telefonu. Çünkü genelde öyle oluyor beyler, yalan yok. Yani bir ilişkinin içerisinde üçüncü kişi olunca o ortalık karıştırıyor. Vallahi ortalık karıştırıyor. Kafa karıştırıyor, ortalık karıştırıyor. Dedektif gibi sürekli böyle gözünü dikiyor, garip garip şeylere bakıyor. Dolayısıyla bunun doğru olmadığını söyledim çocuğa. Kapattım telefonu. O gün daha bir daha konuşmadık zaten. Gittim bir şeyler atıştırdım. Sonrasında yattım. Ertesi gün okula gittim. Dedi ki bugün buluşacağım kanka dedi. Sen de gelsene dedi. Buğra biz dün ne konuştuk? Sen bana ne sordun? Ben ne cevapladım? Yani nasıl oğlum? Dün kıza gitti şey dedi amına koyayım. Ya baş başa bir şey olmasını istiyorum. Hani arkadaşım bugünlük gelmese olur mu dedi. Bugün beni davet ediyor. Ee birader ben de üçüncü kişiyim şu anda ilişkide. Ben niye geliyorum? Ya ne bileyim dedi, utanırım dedi. Yani çekinirim, bir şey yaparım dedi. Bir salakça bir şeyler yaparım, sen durdurursun kanka dedi. Oğlum nasıl salakça bir şey yapabilirsin? Gideceksin, çay içeceksiniz, sohbet edeceksiniz. Bu sonra dağılacaksınız, gideceksiniz, bitecek. Ha yarın bir gün ilk buluşmanıza beni götürmek olmaz. Dediğim gibi kanka olmaz yani, uygun değil. Zaten hadi şu, şu an hiç uygun değil. Çünkü kızın arkadaşını reddettin. Yanında beni götürmeyi, küfür etmek. Kızın direkt anasına sövüp daha çok sinirlenir kanka. Böyle yaparak sinirlendiremezsin yani. Oğlum olsun dedi lan, gel yine de. Hani yanımızda olma dedi, uzaktan izleyiver. Bunu gerçekten mi istiyorsun? Yoksa şey espri değil mi? Gülelim diye. Sen var ya sen. Sen çok komik adamsın ha. Güzeldi kanka. Vallahi bayağı beğendim. Kendini geliştirmişsin. Bu komikti kanka dedim. Yok lan oğlum şaka yapmıyorum dedi. Harbiden böyle gelip böyle yakınlarımızda takılsan. Aa işte sen de mi buradaydın ya kanka falan deyip yanımıza otursan nasıl olur dedi. Birader sen mal olabilirsin ya bu arada. Valla. Hulk'un gerçek olduğunu biliyor musun? Dedim ki Buğra Hulk gerçek biliyor musun kanka? Ya oğlum Hulk'u siktir et de diyor. Sen geliyor mu gelmiyor mu? Dedim yok oğlum git sonra gelirim. Bak tam bugün git kanka. Sonra konuşursun kıza, bir daha bir, bir, bir date daha davet edersin. Bu sefer arkadaşını da getir dersin. Benim de bir arkadaşım olacak yanımda dersin. O şekilde yani Manitanın kız arkadaşını bana ayarla demiyorum kanka. Sadece hani o yanında birini getiriyorsa sen de o senin arkadaşın. Aa bak sen beni arkadaşınla tanıştır. Ben de seni benim arkadaşımla tanıştırayım gibisinden. İyi tamam dedi. Ama dedi telefonun açık olsun. Seni ararım arada, hani bir şeyler sorarım. Ben ilişki uzmanı falan değilim kanka. Ben de o, o zamanlar öyleydim. Yani ben de onunla aynı durumdayım neredeyse. Yani tamam bizim de kız arkadaşımız oluyor, ediyor, konuşuyoruz, ediyoruz. Benim de tecrübelerim var ama hani Çok da millete akıl verebilecek durumda değilim yani henüz. İyi tamam kanka dedim. Gitti bu. Abi gitti. Mekanda oturuyor. Beni aradı. Çok heyecanlıyım lan. Keşke gelseydin amına koyayım falan yapıyor bana dedim. Oğlum salak mısın? Bekle. Sakin ol. Hiçbir şey olmayacak amına. Gelecek. Konuşacaksınız. Anlaşacaksınız. Emin ol dedim böylesi daha iyi. Yani yalnız kalmak her zaman ilk date'te daha iyidir. Sen bana güven dedim. İyi tamam dedi. Bir şey olursa seni arayacağım, haber edeceğim falan dedi. Aradan iki saat falan geçti. Bunlar konuşmuşlar. İşte bir şeyler içmişler, yemişler falan. Sonra ayrılmışlar. Dedi ki oğlum çok iyiydi dedi. Çok iyi anlaştık dedi. Sürekli gülüyordu dedi. Yüzünden hiç dedi gülücük eksik olmuyordu falan dedi. Ee, yarın dedi başka bir yere davet ettim onu, sen de geliyorsun dedi. O da arkadaşını getirecek dedi. Ayarladım dedi daha. Gelir gelmez söylemiş. Biriyle buluşmaya gidiyorsun. Gittiğin ilk anda şey diyor. Aa hoş geldin. Ya bir şey diyeceğim. Yarın da buluşak mı? Oğlum dur. Dur lan. Dur bir dur bir selamlaş. Önce tanış amına koyayım bir. Tamam zaten tanıyorsun da. Önce bir anladınız işte, bir kaynaş önce. Kız da kabul etmiş. Tamam dedi. Yarın beraber gidiyoruz dedi. Dedim Allah Allah. İyi tamam kanka geleceğim. Gittim abi çıkışta. Direkt eve gittim. Hazırlanmak için. Duş aldım. Saç baş yaptım. Cicilerimi giydim. Kıyafetler miyafetler böyle. Ben hazırım kanka dedim. Aradım Buğra'yı. Kanka dedi ben çıkmadım daha evden, bana gelsene dedi. Birader mekana gitmeyecek miydik? Niye sana geliyorum? Birincisi sana geldim diyelim. Senden geri mekana git. Beni niye yürütüyorsun? Beni niye uğraştırıyorsun kanka? Ne oldu dedim. Gel sen gel dedi. Önemli bir şey var dedi. İyi tamam dedim. Gittim buna. Abi bu sefer de giyeceklerini bana soruyor tek tek. Hangi tişörtümü giyeyim? Hangi pantolonu giyeyim? Kanka bu yakıştı mı? Kanka gözlük taksam mı ya? Oğlum dedim senin kendi fikrin yok mu amına koyayım? Abi çocukta öyle bir takıntılılık var ki yani her şeyin en mükemmeli olmasını istiyor. Biraz doğaçlama yapmalısın. Sıradan oluyorsun böyle. Anlattım dedim Buğra her şeyi sorma kanka. Biraz doğaçla. Biraz. Akışına bırak. Her şeyin en iyisi olsun istersen olmaz. Daha boka sarar yani. Boka sarar. Harbiden boka sarar. Ama yine de dedim mavili tişört güzelmiş. Güzel bir mavili tişörtü vardı. Onu giyebilirsin dedim. Hem ferah güzel böyle. Güzel de duruyor üstünde. İyi tamam dedi. Pantolonu da kendi seçti. Beraber çıktık gittik abi. Oturduk bekliyoruz. Bunlar geldi tamam mı? Berfin ortalama bir kız. Yani Buğra'yla yakışıyorlardı. Okeydi yani bence ikisi de. Hani bir puanlama yapacak olsam atıyorum ikisi de ikisine de altı puan altı puan verirdim. Öyle söyleyeyim, öyle örnek vereyim. Abi yanında getirdiği arkadaşı tövbeler olsun yani. Ya kötü bir şey söylemek istemiyorum da Allah aşkına bir insanın suratı nasıl mahkemeye benzeyebilir ya? Somurtkan, mahkeme suratlı zaten güzel değil. Tam o şey tiplerden. Kundakçı, ilişki bitiren, hayat söndüren, ocak karartan, aa, yuva yıkan. Hani bu E, ortalığı birbirine katan yengeler var ya. Şeytan yılan yengeler onlardan. Kız o, o öyle biri olarak doğmuş. Tamam mı? Geldiler oturdular abi. Selam verdiler işte. Aleyküm selam falan. Berfin dedi bak dedi bu benim arkadaşım Bilal dedi. Kardeşimdir dedi. Çok sevdiğim bir arkadaşım falan vesaire. Aa memnun oldum falan elini uzattı. Arkadaş da dedi memnun oldum. Elini uzattı. Somurtkan somurtkan. Ondan bundan biraz sohbet etmeye başladık. Yani her şey normal gidiyor. Sıkıntı yok. Hiçbir şey yok. Garson geldi ne içersiniz dedi. İşte bizimki söyledi bir şey. Ben dedim bir şey alayım. Kız söyledi bir şey. Onun arkadaşına geldi. Ben hiçbir şey istemiyorum dedi. Neden? Hani ne güzel oturuyoruz. Yok dedi ben hiçbir şey istemiyorum dedi. Şey, bir şey içesim yok falan dedi. Gönderdi garsonu. Gerginliği öyle bir aldım ki gerginliği. Ben ama hani kimseye pas vermiyorum. Aşırı chill moddayım. Aşırı böyle bana dokunmayın modundayım yani. Onu da hissettiriyorum karşı tarafa. Bunlar kendi aralarında sohbet ediyorlar. İkisi sadece konuşuyor. Ben sustum. Onun yanındaki kız arkadaşı sustu falan. Bunun ikisi yine sanki baş başa bir date'teymiş gibi sohbet ettiler. Yarım saat. Biz de dinledik öyle. Ondan sonra işte Berfin birkaç tane bana soru sordu. Ben de cevap verdim. İşte ne zamandır tanışıyorsunuz, işte nerelere gittiniz, ne yaptınız, ne ettiniz vesaire böyle. Günlük hayattan klasik sorular. Bunun yanındaki kız arkadaşı sus pus ya. Kanka dedi sen bir rahatsız mı oldun dedi. Hiç sesin çıkmıyor dedi. Biz sohbet ediyoruz hiç katılmıyorsun dedi. Ne bileyim ya dedi bir bunu aldım dedi bir sıcak bastı dedi. Burası çok mu sıcak acaba falan yaptı böyle. Yo. Ha sen cehennem zebanisi olduğun için kendin ortalığı ateşe vermiş olabilirsin. Bizim bundan haberimiz yok ama biz gayet gayet mekanda güzel yani bir sıkıntı da yok. Efil efil esiyor püfür püfür esiyor yani bir sıkıntı yok. Gayet dedim her şey on numara güzel gidiyor yani. Bu başladı bir anda abi laf sokmaya, tamam mı? Bir bana laf sokuyor bir Buğra'ya laf sokuyor. İkimize de böyle çaktırmadan çıtır çıtır yerleştiriyor böyle. Ama benim her seferinde sinir katsayım tık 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 bir tık bir tık atıyor böyle bir tık atıyor. Ben en son dedim ki tamam kıvama geldim. Ya yanardağ gibi patlayacağım. Bu masanın da anasını avradını ortadan ikiye cart diye ayıracağım. Ya da dedim kalkıp siktir olup gideceğim. Buğra dedim ben ufaktan kaçayım kanka dedim. Yoruldum biraz da bugün gidip dinlenmem lazım vesaire. Siz dedim takılın size dedim iyi eğlenceler. Kankacım nereye gidiyorsundur oğlum daha yeni gelmiştik vesaire. Oğlum dedim hiç havamda değilim. Ben mi gideyim siz takılın abi. Böyle iyisiniz. Tam ben giderken oh falan yaptı böyle yanındaki kız arkadaşı. Hazırlanıyor, pozisyon alıyor. Hani ben gideyim ki Buğra'yı ikisi araya alsınlar çatır çutur anladınız siz girsinler. Baktım böyle Buğra'nın hani durumu kötü. Yani ben gittikten sonra ben Allah'tan kızı arada böyle frenliyordum, durduruyordum, hani bozuyordum, bozuyordum, bir şeyler yapıyordum. Ben gidersem bu Buğra'nın içinden geçer, ağzına sıçar, kızın yanında rezil eder. Az uzaklaştım, Buğra'yı aradım. Sakın dedim, sakın açık etme, kim olduğumu söyleme. Acilen dedim o masadan kalkıyorsun, benim işim çıktı diyorsun. Ee, sonra tekrardan buluşuruz diyorsun, kalkıyorsun dedim o masadan, çok acil beni dinle dedim. Ne oldu ki hayırdır dedi. Oğlum beni dinle, kalk o masadan, işim çıktı de acilen kalk gel yanıma. Çabuk çabuk dedim bak tehlikeli bir durum var kalk dedim. Oğlum dedim manyak mısın dedi oturuyoruz ben.
Lan geri zekalı. İlişkinin en başından beri bütün her şeyi bana soruyorsun zaten. Her şeyi ben cevapladım. Bütün sorulara ben cevap verdim. Her yere ben karar verdim, buluşmanıza bile. Şu an niye beni dinlemiyorsun amına koyayım? En önemli olan pozisyonda. Hepsinde benim kararım zaten onaylandı. Zaten komple amına koyayım ilişki benim sayemde dönüyor şu anda zaten. Her şeyi okey verdim. Buna niye hayır diyorsun? Salak mısın? Kalk dedim çabuk. Dinle, laf dinle. İyi tamam dedi. Geliyorum hemen dedi. Kızlara şey demiş işte, benim acil bir işim çıktı. Arkadaşım bir rahatsızlığı var. Hemen dedi acilen yanına gitmeliyim deyip acilen kalkıyor geliyor. Ne oldu dedi. Geldi yanıma. Oğlum dedim. Bak dedim, Berfin'in yanındaki kimse o dedim deccal. Bir daha dedim bak gidiyorsun Berfin'e aynen şunu söylüyorsun. Artık bunu mesajla mı söylersin? Artık bunu e, nasıl söylersin bilmiyorum. Ben yanındaki arkadaşını hayatımızda istemiyorum. Eğer o olacaksa ben olmayacağım. Çok rahatsız oldum. Arkadaşım da o kişiden çok rahatsız oldu. Çok somurtkan bir tip. Çok rahatsız bir tip. Lütfen bu ilişkiye onu dahil etme. Onu bulaştırma. Biz kendi ilişkimize kendimiz devam edelim diyerekten söyle. Bu şekilde dedim mesaj at. Yoluna bak. Oğlum dedi öyle şey söylenir mi? O dedi en yakın arkadaşıymış. Kankacım zaten zaten. Şu anda ilişkiyi kim yönetiyor? Ben dedi. Nah sen yönetiyorsun. Ben yönetiyorum ama. Kalk dedim, kalktın geldin. Mekanı ben belirledim. Kızın sana sorduğu sorulara ben cevap verdim. Yani dedi. Yanisi şu gerizekalı. O da aynı şekilde arkadaşından destek alıyor. Aynısını o da yapıyor. O yüzden dedim seni zehirler. Kızı da zehirler. Onu dedim aradan çıkarmak lazım. O çıkmazsa bu iş yaş kanka dedim. Yok dedi, olmaz dedi. Ben dedi Berfin'den hoşlanıyorum dedi. Aramızda gayet iyi dedi. Aramıza hiç kimse giremez dedi. Sen dedi oralarını dert etme kanka dedi. Vay Buğra Efendi. Şimdi sen her şeyi bana soracaksın. İlişkiyi benim söylediğim kelimelerin üstüne inşa edeceksin. Final etabında beni dinlemeyeceksin ha? Tamam kanka takıl o zaman. Bana bir daha soru sorma ama. Haberin olsun. Git. Ne bok yiyorsan ye kanka. Hatta koş. Yanlarına koş. Hadi hadi git. Vakit kaybetme. İyi tamam dedi, bu gitti. Ben de hiç umursamadım. Ben de eve gittim. Beni dinlemedi yani. Takılmaya devam etti kızla. Tabii arkadaşı da ee, aralarında üçüncü kişi olarak devam ediyor. Çok değil. Üç gün. Üç gün sonra dedi ki kanka ayrıldık. Yapma ya. Nasıl oldu? Oğlum çok üzgünüm dedi. Nasıl olabilir dedi. Oysa dedi bana çok iyi davranıyordu dedi. Her şey çok iyi gidiyordu. Ha, bil bakalım neden? Neden dedi? Ben biliyorum nedenini de sana söylemeyeceğim. Sen hak etmiyorsun kanka. Sen hak etmiyorsun. Bir ilişkide bu kadar takıntılı olmak iyi değil. Değil abi. Bir de laf dinlemeyi öğreneceksin. Gerçekten biri bir şey biliyorsa ve seni uyarıyorsa. Bir arkadaşın, bak yalan yok. Burada aslında bir yazı tura atman gerekiyor. Arkadaşın senin iyiliğini de istiyor olabilir, kötülüğünü de istiyor olabilir. Seni sevmiyordur, gizliden kıskanıyordur, sana yanlış kararlar aldırır. Seni düşünüyordur, sana önem veriyordur, doğru kararlar aldırır. Bu birazcık yazı tura işi. Bir de arkadaşın nasıl seçtiğine bağlı. Arkadaşınla çıkar ilişkin var mı? Menfaat ilişkin var mı? Bunlar çok önemli. Bizim Buğra'yla Herhangi bir menfaat ya da çıkar ilişkimiz yoktu. Dümenden hani öyle sırf sohbet olsun diye takılıyorduk. Vakit geçsin diye takılıyorduk. Dolayısıyla mal beni dinlemedi. Kendi kaybetti. Evet. Video bitti. Alçaklar. Adi puştlar. Video bitti. Böyle puşt muşt alçak malçak diyorum da sizleri seviyorum biliyorsunuz değil mi? Üzmeyin kendinize. Dikkat edin. Seviliyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.